Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere uyarı ve ikaz işaretleri hakkında bilgilendirme yapacağım.
Uyarı ve ikaz işaretleri, iş yerlerinde çalışanların güvenliğini sağlamak ve olası tehlikelere karşı bilinç oluşturmak amacıyla kullanılan görsel uyarı sistemleridir. Dikkat edilmesi gereken kurallar ise işaretler kolay görülebilir ve anlaşılır olmalı, gereksiz bilgi içermemeli, fosforlu veya ışıklı sistemlerle desteklenmeli ve standartlara uygun şekilde yerleştirilmelidir.
Kırmızı renk levhası yasak işareti manasına, tehlike manasına ve yangınla mücadele ekipmanının yerini gösteren renktir. Yasak işareti tehlikeli hareket veya davranışı, tehlike işareti ise dur kapat düzelt acil durdur tahliye et gibi manalara gelirken ayrıca yangınla mücadele ekipmanı ise yerini gösteren ve ne olduğu hakkında bilgi verir. Kırmızı renk uyarı levhalarının bazı örnekleri sunumda gördüğünüz gibidir.
Sarı renk uyarı işaretidir. Dikkatli ol, önlem al ve kontrol et manalarını taşır. Bazı sarı renk uyarı levhaları örnek olarak sunumda görülmektedir.
Mavi renk emredici işaret olarak kullanılmakta ve yap, tak, zorunluluk ifade etmektedir. Bazı mavi renk emredici levhaları örnek olarak sunumda görülmektedir.
Yeşil renk acil çıkış ve ilk yardım malzemelerini gösteren işaret olarak kullanılmaktadır. Kapılar, çıkış yerleri ve yolları, ekipmanlar ve tesisleri gösterir. Diğer bir manası ise normale dön şeklindedir. Bazı yeşil renk acil çıkış ve ilk yardım levhaları örnek olarak sunumda görülmektedir.